Sevgili izleyiciler, şimdi Ağrı'ya gideceğiz hep birlikte. Bir yangın haberinin ayrıntılarını paylaşacağım sizlerle. Ancak bu yangın haberi diğerlerinden çok farklı. Neden biliyor musunuz? Malumunuz kimi zaman özellikle doğu bölgelerinde evlerden yangın haberleri geliyor. Olur olmadık yerlerde alevler yükseliyor. Sonrasında tabii ki ev ahalisi bu durumu cinlere veya insanüstü varlıklara bağlıyor. İşte bu konuyla alakalı bilim adamları araştırmalar yaptığında fark ediyorlar ki topraktaki bir takım gazların birleşmesi sonucu belli belirsiz yerlerde alevler görüntülenmekte, yangın ortaya çıkmakta. Ancak şimdiki olay biraz farklı. Çünkü ev sahibinin iddiasına göre eşi bir dolu kaynar suyu besmele çekmeden mutfak lavabosundan boşalttı. İşte bunun sonrasında yangınlar çıkmaya başladı. Biz bu konuyla alakalı ya Allah Allah böyle bir şey olabilir mi diye düşünürken Nihat Hatipoğlu'nun bir açıklaması geldi aklımıza. Arşivi taradık, araştırdık, baktık. Gerçekten de Nihat Hatipoğlu böyle bir açıklama yapmış. Ne mi bu açıklama? Nihat Hatipoğlu'nun da aynı şekilde başına birebir olmasa da olay gelmiş, yangın çıkmış ve bu durumun gerçek olabileceğini söylüyor. İşte hem ünlü Profesör Nihat Hatipoğlu'nun açıklaması hem de Ağrı'da o yangın çıkan ev ekranlarınızda.
İlk önce sıcak su döktüm. Sandık yandığı ben sandığı çıkarttım dışarıya.
Benzeri yerler hadislere göre cinlerin yeridir.
Nihat Hatipoğlu'nun da onayladığı bu olay iddiaya göre kaynar suyun deliklere dökülmesi sonucu oluştu. Uysal çifti ise anlatılan bu ilginç olayı yaşadıktan sonra evlerinin yandığını söyledi.
İçeride Kur'an-ı Kerimler var. Aynı şekil bunlar da yanmıyor. Yani yan, yanmıyor.
E, elbiselerim içinde yanıyordu ama bunlar yanmıyordu işte.
Ee,
Ağrı'nın Tutak ilçesine bağlı Damlakaya köyü burası. otuz yaşındaki Barış Uysal evde eşyaların kendiliğinden yanmaya başladığını iddia etti.
üç gündür böyle devam ediyor.
Ne oluyor?
Sürekli yanıyor yanıyor. Böyle yangın çıkıyor.
Evdeki eşyaların yanması Zana Uysal'ın iddiasına göre besmele çekmeden kaynar suyun lavaboya dökülmesinin ardından başlamış. Sandıklar, duvar, eşyalar ve kıyafetleri birden tutuşmaya başlayınca çiftin huzuru kalmamış.
Kalan malzemeyi dışarıya çıkarttığımız halde bile yanıyor.
Kadar.
Tavanlar yandı aynı şekil.
Şu şemsiye ya.
Şemsiye asılı halde tutuşup yandı.
O suyu gösterirlerken ondan sonra dökünün.
Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu da yorum yaptığı dini sohbet programında konuya dair daha önceden yaptığı açıklamada olayı doğrular nitelikte yorumlarda bulundu.
Bismillahirrahmanirrahim diye bir soru var. Yani alimlerimizin çoğu, alimlerimizin çukur veya delik olan yerlere kaynar su dökülürse cinler musallat mı olur? Alimlerimizin çoğu bu konuda deliklere, çukurlara kaynar bir şey dökmenin doğru olmadığını söylüyor. Çünkü benzeri yerler hadislere göre cinlerin yeridir.
Hatipoğlu kendisinin de kaynar suyu döktükten sonra garip bir olay yaşadığını işte böyle anlattı.
Bu kaynar suyu ben gittim bahçede hakikaten bir deliğe döktüm ama dökerken de çok açık söyleyeyim ürperdim böyle. Bardağa çay dolduracakken sanki biri <laughs> elimi döktü ve su E, döküldü şeylerim, ayaklarıma filan. Bayağı ciddi bir sıkıntı dönemi dönem geçirdim. Yani o elin öyle dönmesi mümkün değil. Sanki bana sen, bu, sen bunu mu yaparsın, biz de bunu yaparız dercesine sakınmak lazım, dikkatli olmak lazım.
İlginç değil mi?